Sonra görüyoruz ki zihayat alemlerini bir daire suretinde icat edip insanı noktayı merkeziyede bırakıyor. Adeta zihayatlardan maksut olan gayeler onda temerküz ediyor. Bütün zihayatı onun etrafına toplayıp ona hizmetkar ve musahhar ediyor. Onu onlara hakim ediyor. Demek Halik-i Zülcelal zihayatlar içinde insanı intihab ediyor. Alemde onu irade ve ihtiyar ediyor. Sonra görüyoruz ki alem-i insaniyet de belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızık vaaz edilmiş. Bütün nev-i insanı ve hatta hayvanatı Rızka adeta taaşşuk ettirip onları umumen rızka hadim ve müsahhar etmiş. Onlara hükmeden rızıktır. Rızkı da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapmış ki hadsiz nimetleri camidir.